Merhaba değerli meslektaşlarım. Bugün sizlere 21. yüzyıl becerilerinin eğitim yoluyla öğretilmesi başlıklı konuyu sunacağım. Birlikte tartışacağız. Öncelikle içeriğimize bir göz atalım. 21. yüzyıla genel bir bakışla başlıyoruz. Sonra eğitimde 20. yüzyıl ve 21. yüzyıl farkı, 21. yüzyıl becerilerinin neler olduğu, 21. yüzyıl becerileri çerçeveleri ve bu bağlamda öğrenci, öğretmen ve öğrenme ortamları üzerine hazırladığımız içeriği birlikte paylaşacağız. 21. yüzyıl dediğimizde öncelikli olarak aklımıza gelen kavramlar, anahtar kelimeler neler? Değişim, hız, iletişim ve bunları bize sağlayan teknoloji benim aklıma gelen ilk kelimeler. Öyleyse bu çağ nasıl bir çağ? Bizi neler bekliyor? Bu çağın kahramanı, oyuncuları kimler? Ve hangi ortamlar? Nasıl bir hikayenin içindeyiz? Elbette bu konuda yazılmış, çizilmiş, basında, medyada ve diğer kaynaklarda pek çok yazı bulabiliriz. Ama bunlardan benim ilgimi çeken ve sizinle paylaşmak istediğim Amerika'nın ünlü dergilerinden Time'ın Aralık 18, 2006 tarihinde yayınlamış olduğu How to Build a Student for the 21st Century, 21. yüzyılda nasıl bir öğrenci yetiştirmeliyiz başlıklı makalesinden kısa bir içeriği sizinle paylaşmak istiyorum izninizle. Bu hikaye yeni nesil çocukların hikayesi. Soyut problemleri kendi becerileriyle çözen, takım halinde çalışabilen, doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayıran ya da ana dilleri dışında diller konuşabilen, aksi takdirde küresel ekonomi dünyasında yer edinmelerinin çok zor olduğunu anlatan bir hikaye. Hikayemiz bu. Görüldüğü gibi hikayenin baş kahramanları da bugünün çocukları, yarının gençleri ve yetişkinleri. Peki eğitimciler olarak biz bu hikayenin neresindeyiz? Bizim rolümüz ne? Elbette çocuklarımızı 21. yüzyılın gerektirdiği becerilerle, bilgilerle donatmak ve onları bu çağa en donanımlı şekilde hazırlamak. Öncelikle isterseniz 20. yüzyıl ve 21. yüzyılın eğitim açısından odaklandığı unsurlar arasındaki farklılıklara bir göz atalım. 20. yüzyılda evet öğrenme, içeriği öğrenme ile sınırlıyken 21. yüzyılda bu öğrenilen içeriği üretici ve yaratıcı bir şekle sokarak öğrenim araçlarını ve becerilerini öğrenme önem kazanmıştır. Yani bir başka deyişle Bilginin içeriği 20. yüzyılın ana teması, ana konusu iken bilginin işlevselliği 21. yüzyılda önem kazanmıştır. Ve bilgiyi öğrenmek temel hedef iken bu bilgiyi analiz ve sentez etmek de 21. yüzyılda edinmemiz gereken bilgi ve becerilerin başında gelmektedir. Evet, bu bilgi ve becerilerle donattığımız, donatmak üzere hedeflediğimiz öğrencileri belli standartlarda, belli prensiplerde yetiştirmek adına neler yapıyoruz? Evet, örneğin bununla ilgili çeşitli kurum ve kuruluşlar, ulusal ve uluslararası düzeyde, Avrupa'da, Amerika'da ve ülkemizde pek çok toplum örgütleri, kamu kurum ve kuruluşları ve sivil örgütler bir takım standartlar ve çerçeveler belirlemiştir. Ve bunların adına da 21. yüzyıl çerçeveleri denmiştir. Evet, söylediğim gibi gerek Avrupa'da, gerek Amerika'da ve gerek ülkemizde pek çok çerçeve standart 21. yüzyıl becerileri konusunda belirlenmiştir. Ama ben burada sadece eğitim alanında özellikle Talim Terbiye Kurulu'nun tanımlamış olduğu çerçevelere uygun bir takım çerçevelerden söz etmek istiyorum. Evet, bunlardan ilki P21 olarak bildiğimiz Avrupa Birliği ülkelerinin program ve öğretimde 21. yüzyıl çerçeveleri başlıklı 2009 yılında hazırladığı bir proje. Bu projede bu arada sadece ana başlıkları vereceğim. Diğer çerçevelerin yalnızca Türkiye'deki hazırlanan Milli Eğitim Bakanlığı ve Talim Terbiye'nin hazırladığı çerçeveleri alt başlıklarıyla da vereceğim. Program ve öğretimde 21. yüzyıl çerçeveleri yani P29 4 ana başlıktan oluşmakta. Bunlardan birisi öğrenme ve yenilik becerileri. Bu 4C dediğimiz, yani İngilizcesi 4C olan eleştirel düşünme ve problem çözme, iletişim, işbirliği ve yaratıcılık, anahtar konular ve 21. yüzyıl temaları, bilgi, medya ve teknoloji becerileri, yaşam ve kariyer becerileri P21'in ana başlıkları arasında. Diğer bir çerçevede Amerikan Ulusal Araştırma Konseyi tarafından 2011 yılında hazırlanmıştır. Bunun ana başlıkları da bilişsel beceriler, kişiler arası beceriler ve içsel becerilerdir. Diğer bir çerçeve Uluslararası Eğitim Teknolojileri Derneği tarafından 2016 yılında hazırlanan kısa adı İSTE olan çerçeve programdır. Burada da yine 5 ana başlık bulunmaktadır. Yenileşim ve yenilikçilik, teknoloji işlemleri ve kavramlar, dijital vatandaşlık, eleştirel düşünme, problem çözme ve karar verme, iletişim ve işbirliği.
Diğer bir çerçevede ülkemizde OECD olarak kısa adıyla tanınan Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün hazırlamış olduğu çerçeve programdır. Burada da 3 ana başlık bulunmaktadır. Bunlar bilgi, beceri, tutum ve değerlerdir. Evet, gelelim Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi'ne. Ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı ve Talim Terbiye Başkanlığı'nın ortaklığında 2016 yılında Avrupa'daki ve Amerika'daki diğer ülkelerin hazırlamış olduğu çerçeve programlar dikkatle incelenip analiz edildikten sonra ülkemiz için ve ülkemiz eğitim sistemi için en uygun çerçeve modelleri belirlenmiştir. Tabii ki burada kapsam ilköğretimden başlayıp orta öğretim ve üniversiteye dahil olmak üzere tüm eğitim kademelerini kapsamaktadır. Şimdi bunlar üzerinde detaylı çalışalım. Birincisi tabii ki iletişim çağındayız dedik. Ve o yüzden de ana dilde iletişim ilk beceri. Etkili iletişim kurabilme, iletişimde sağduyulu davranabilme. Elbette ki ana dilde iletişim aslında öğrencilerimizi ve çocuklarımızı her dilde iletişime hazırlar. Çünkü yapılan araştırmalar göstermiştir ki bize ana dilini iyi konuşabilen ve etkili iletişim kurabilen insanlar başka dilleri daha kolay öğrenmekte ve bu dillerde daha kolay iletişim kurabilmektedir ki ikinci becerimiz de zaten yabancı dillerde iletişim. Burada dil çeşitliliğini fark etme, kültürel çeşitliliği algılama, uluslararası iletişime ilgi duyma gibi alt başlıklar vardır. Hepimizin de bildiği gibi dil bir iletişim aracıdır. Dili bir ders olma statüsünden çıkarıp bunun bir iletişim becerisi olduğunu gördüğünüz gibi Türkiye Yeterlilik Çerçevesi'nde net bir şekilde algılayabiliyoruz. Bir diğeri de matematik yeterliliği. Biliyorsunuz PISA 2015 değerlerine göre matematikte ülkemizin öğrencileri hala oldukça geri sıralarda. Ve teknolojiye, uzay bilimine ve her türlü iletişime açık olan öğrencilerin matematik yeterliliğinin arttırılması da bu becerilerde diğer hedefler arasındadır ve önemli bir hedeftir. Burada matematikteki temel ilkeleri anlama, matematiğe karşı olumlu tutum geliştirme bu yeterliliğin alt başlıkları arasındadır. Tabii ki bilim ve teknoloji, teknoloji çağının gereklilikleri, bilimsel sorgulama yapabilme, doğal hayatı algılama ve anlama, öğrencileri bilimle tanıştırma diğer bir beceri olarak sunulmuştur.
Evet, dijital dünyanın dijital yeterliliğe sahip öğrencileri. Bunlar da yine ana hedeflerimizden bir tanesi. Öğrencileri teknoloji araçlarını anlama, doğru kullanma ve profesyonel amaçlar için hayatlarına katma becerileriyle donatmayı hedefliyor. Elbette ki bunun gerekliliği geçtiğimiz yıllarda pandemi döneminde de gerek iş hayatında, gerek toplumsal hayatta ve gerekse eğitim alanında ortaya çıkmıştır. Dijital yeterliliği yüksek olan insanlar ne eğitimden geri kalmışlardır ne de ticaret hayatından. O nedenle dijital yeterlilik, yeterlilikler çerçevesinde çok önemli bir yer almaktadır. Peki öğrenmeyi öğrenme, bu ne demek? Öğrencilerin kendi öğrenmeleri konusunda kendilerini değerlendirebilme ve kendi öğrenme yöntem ve stratejilerini geliştirebilme yeterliliğidir. Burada öğrenci kendi eksiklerini, kendi bilgi ve becerilerini analiz edip ona göre bir öğrenme ortamı ve öğrenme yöntemi kendisine geliştirmektedir. Bir diğer yeterlilik de inisiyatif alma ve girişimcilik algısı. Burada aslında öğrencilere risk alma, değerlendirme yapma, amaçlara ulaşmada kararlı olma gibi bir takım yetiler ve yetenekler sunmayı hedeflemektedir. Evet, gelelim sosyal ve kamusal yeterliliklere. Evet, değişen dünya şartlarında kocaman bir küre iken küçücük bir dünya olduk artık. Ve burada da öğrenciler demokrasi ve kültürü anlama ve yaşatmada ve kültürel çeşitliliği kavramada gerekli donanım ve becerilere sahip olmalılar ki dünyanın her yerinden insanlarla iletişim kurabilsinler ve kendilerini geliştirebilsinler. Evet, yine kültürel farkındalık ve ifade. Elbette dilsel gelişimle çok birebir etkileşim içerisinde olan bir yeterlilik. Dilsel kültürel çeşitliliği anlama, yerel ve küresel kapsamda tabii ki bu. Ayrıca popüler kültürü anlamada yine öğrencilerimizden beklediğimiz yeterlilikler arasındadır. Öğrenciler hikayenin baş kahramanları dedik. Peki öğretmenler yine bu hikayede diğer kahramanlar olarak geçiyor. Ve biliyorsunuz ki artık 21. yüzyılda öğretmen bambaşka bir öğretmen modeline dönüşmek zorunda. Çünkü çağın gerekliliklerine uygun yetişen öğrenciler ancak bu donanımlara sahip öğretmenler tarafından yetiştirilebilir. Ve bu yüzden öğretmenlerimiz öğrenci rolünü hiçbir zaman bırakmamalılar. Herkes öğrenmeye her daim devam etmeli ki öğrencilere bu değişen teknoloji ve değişen bilgilere karşı eşlik edebilsin.
Ve lider rolü öğretmenimizde öğrencilerin takım çalışmalarını, projelerini destekleyen, onlara yol gösteren, vatandaş öğretmen, kendi hak ve sorumluluklarını bilen, öğrencilere de bunları doğru bir şekilde anlatabilen, demokrasiye ve vatandaşlık haklarına saygılı bir öğretmen. İşbirlikçi, sadece sınıfta öğrencileriyle değil, öğretmen arkadaşlarıyla, idarecilerle ve velilerle, yani eğitimin diğer paydaşlarıyla işbirliği yapabilen ve bir arada çalışabilen öğretmen. Tasarımcı öğretmen, yeniliklere açık, üretici ve yaratıcı özellikleri olan ve öğrencilerini de bu konuda destekleyen ve onların işlerini daima kolaylaştıran bir öğretmen modeline geçiş var. Evet, 21. yüzyıl becerilerine sahip olmayan ve kendisini yenileyemeyen bir öğretmenin kendisinden farklı öğrenciler yetiştirmesi mümkün değildir. Hepimizin de bildiği gibi. Öğretmen ve öğrenci profillerini ve bu hikayenin paydaşlarını, en önemli paydaşlarını, en önemli kahramanlarını anlattıktan sonra şimdi gelelim öğrenme ortamlarına. Evet, 21. yüzyılda öğrenme ortamları nasıl olmalı? Evet, geleneksel bir öğrenme ortamından öğrenci odaklı öğrenme ortamına geçiş planlanmakta. Burada da iki tip öğrenme ortamı var. Bunlardan bir tanesi tam stüdyo modeli. Burada bakın resimde de gördüğünüz gibi teorik ders, uygulama ve laboratuvar aynı ortamda. Öğrenciler sınıftan hiç dışarı çıkmadan aktif bir şekilde bu sınıf ortamında öğrenebilecekleri bir ortam sunuyor. Diğeri de aktif öğrenme sınıfları dediğimiz teorik ders, uygulama ve laboratuvarların ayrı ayrı yerlerde olduğu. Burada da yine kendi alanlarında uzman alan ya da işte bu alandaki öğretmenler eşliğinde öğrencilerin serbestçe, rahatça çalışabileceği ve projeler üretebileceği ortamlar hazırlanmakta, hedeflenmektedir. Evet, görmüş olduğumuz gibi burada da çeşitli öğrenme ortamları ve yöntemleri sunulmuştur. Gördüğümüz gibi değerli meslektaşlarım, 21. yüzyıla bizler hazır olalım ki öğrencilerimiz de hazır olsun. Onları daha güzel yarınlara, kendilerini daha iyi ifade edebildikleri, daha özgür, daha donanımlı bireyler olarak yetişebildikleri bir ülkeye ve bir dünyaya hazırlayalım derim. Çünkü öğrencilerimizi henüz var olmayan meslekler ve teknolojilere hazırlıyoruz ki henüz farkında bile olmadığımız problemleri çözebilsinler. Evet değerli meslektaşlarım, bugün sizlerle 21. yüzyıl ve eğitim üzerine bir bilgi paylaşımında bulunduk. Hepinize çok teşekkür ederim.